Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere güzel bir sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin ismi T R C yirmi T R X nokta com. Sitemizin kayıt ekranı bu şekilde arkadaşlar. Sitemize e-posta adresimizi girip, şifremizi girip, şifremizin tekrarını girip buraya da davet kodunu girerek siteye güvenli bir şekilde kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Eğer daha önce sitede giriş yaptıysanız, kaydolduysanız oturum aç kısmından e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek siteye güvenli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Hadi şimdi hep birlikte siteye kayıt olalım arkadaşlar. Buraya mailimizi yazalım. Buraya şifremizi girelim. Şifremizin tekrarını girelim. Davet kodumuzu size vereceğim açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Kaydol diyelim. Evet, güvenli bir şekilde sitemize kayıt oldu arkadaşlar ve giriş sağladık. Burada son duyuru olarak bize T R C yirmi bulut madenciliği gelirini gösteriyor arkadaşlar, söylüyor. Burada resmi Telegram grubu, Telegram müşteri hizmetleri, kurumsal beyaz kitapların linkini paylaşmış arkadaşlar. Siz daha detaylı incelersiniz. Bunu kapatıyorum. Buraya geldiğimizde ilk başta dil seçenekleri mevcut arkadaşlar. Ben Türkçeyi seçiyorum. Burada bildirimler kısmı var. Burada da telesekreter kısmı, eğer bir sorun yaşarsanız kontak kuracağınız iletişim adresi burası arkadaşlar. Evet, benim davet kodumla siteye giriş yaptığınızda site size sekiz bin T R X'lik bir bakiye veriyor arkadaşlar. Siz bu bakiyeyi çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde burada altı tane butonumuzu görüyoruz. Para yatırma, çekme, paylaş, takım, uygulama ve çıkış yap butonu. Para yatırma ve çekim, çekme işlemini en sona bırakacağım. Çünkü siteye yirmi T R X'lik bir para transferinde bulunacağım arkadaşlar. O yüzden şimdi paylaş butonuyla başlıyorum. Ne bu paylaş butonu? Bağlantımızı kopyaladık arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi bir davet kodumuz var. Bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarımıza atıp arkadaşlarımıza bu davet linkimizi siteye üye edersek, kayıt edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Bence denemekten zarar gelmez. Takım kısmı var. Takım kısmında da sizi levelleri ayırıyor. Level bir, level iki, level üç şeklinde. Sizin ne kadar arkadaşınızı üye ederseniz, kayıt ederseniz leveliniz ona göre artıyor. Arttıkça siteden aldığınız para ve ödüllerin komisyonu da artıyor arkadaşlar. Uygulama kısmı, uygulama indirmek için tıklayabilirsiniz. Çıkış yap butonu da hesabınızdan çıkış yapmak için arkadaşlar. Burada cüzdan hesabımızdaki bakiyemizi görüyoruz. Burada promosyon hesabınızdaki bakiyenizi görüyoruz arkadaşlar. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor. Siz detaylarını incelersiniz arkadaşlar. Burada platform veri ekranı var. Burada birikmiş karı görüyorsunuz. Burada üyelik numaranızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada hakkımızda kısmı var. En iyi durumdayız demişler. Gayet iddialı bir açıklamada bulunmuşlar. Burada küresel ortaklar WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain ve Binance olmak üzere altı şirketle çalışıyorlar arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Ticaret kısmına gelelim.
Burada bir V I P bir kısmı var. Bunu bir sonraki şeyde geleceğim. Şunu da göstereceğim arkadaşlar. Burada Cloud Mining yani bulut madenciliği çalışıyor arkadaşlar. Ticaret karı günlük yüzde beş, gayet güzel bir oran. Ama bu V I P bir için arkadaşlar. Hemen buraya gelelim. V I P seviyemiz gördüğünüz gibi mevcut seviyemiz V I P bir. Keşke V I P dört olsaydım ya da Sweep olsaydım. Burada depozito miktarını görüyorsunuz. Yükseltmek için tıklayabilirsiniz. Burada V I P level'lerde ne kadar indirim kazandığınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arttıkça V I P şeyiniz. Burada da depozito miktarınızı görüyorsunuz, gelirinizi arkadaşlar. Bence arkadaşlarınızı bir an önce üye edip sitede hacim oluşturup V I P yükseltin arkadaşlar. Paylaş kısmında bahsetmiştim. Bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarımızı siteye üye ettiğimizde siteden para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar bize site. Benim kısmıma geldiğimde burada toplam bakiyemizi görüyoruz. Girdiğimiz mail adresimizi görüyoruz. Burada para yatırma ve çekme butonları yine mevcut. Burada depozito miktarını görüyoruz. Burada da uygulamanın hizm-, uygulama hizmetlerinin butonları var arkadaşlar. Takım, finans kayıtları, temele geçiş, paylaş, bildirim, çıkış, giriş şifresini değiştir, güvenlik parolasını değiştir, Google kimlik doğrulayıcını ayarla. Daha ne olsun arkadaşlar. Şimdi siteye bir yirmi T L'lik para transferinde bulunalım mı? Hadi bulunalım. Hadi gönlümden koptu. Bulunalım. İstersek ev kısmına gelip buradan da yapabiliriz para yatırma işlemini, çekme işlemini buradan da yapabiliriz. İstersek arkadaşlar benim kısmımdan da yapabiliriz kolaycıkça. İki seçeneğimiz var. Biz buradan yapalım. Hazır buraya girmişken para yatırma dedik. Bu adresimizi kopyaladık. T R X adresimiz arkadaşlar. Ben Binance'i kullanıyorum. Siz B T C Türk ve Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kripto çeke geldim. Coin olarak T R X seçtim. Adresimizi buraya hemen yapıştırdım. Cüzdan adresi ağla otomatik eşleştirdi zaten. Evet, bakalım yirmi T R X'lik bir para transferinde bulunalım. bir T R X A ücreti kesiyor arkadaşlar. Kessin, sıkıntı yok. Para bizde. Çekme dedik, devam dedik. Hemen kodları alalım. Kodları da tabii ki sizinle beraber gireceğim arkadaşlar. Hiçbir yere kaybolmayın lütfen. E-posta adresimiz dokuz yüz kırk altı sekiz yüz on dokuz. E-posta adresim değil, gelen doğrulama kodu lütfen. Hemen buraya telefon doğrulama kodumuzu girelim. sekiz yüz kırk üç yüz kırk altı. Yazmayın abi bana telefon numaranı verir misiniz? Benim, bizim kodlar size gelsin diye. Lütfen arkadaşlar, böyle şeylere hiç gerek yok. Para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı dedik arkadaşlar. Evet, burada son çekim işlemlerinde arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an processing'de. Burası complete olduğunda tekrardan sizinle olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance bana bildirim gönderdi. Çağatay Bey işlemimiz onaylanmıştır, lütfen kontrol edin diye. Hemen bir kontrol edelim. Son çekim işlemlerinde evet işlemimiz complete oldu arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden sitemize giriş yaptık. Şarjı tamamlandı diyelim.
Ve sekiz bin on dokuz T R X arkadaşlar. Dile kolay on dokuz T R X'e bir bakiye attık arkadaşlar. Şimdi para çekme kısmını sizinle paylaşayım. Ben bu çekme kısmına geldim. Arkadaşlar temel hesabı, promosyon hesabımı, temel hesabı seçtim. Buraya çekmek istediğimiz miktarı girelim. Ben on dokuz T R X çekmek istiyorum. Adresimizi girelim arkadaşlar. Wallet adresimiz. Buraya da siteye giriş yaptığımız şifremizi girelim. Onayla dediğimizde işlemimiz onaylanacak arkadaşlar ve gerçekleşecek. Evet arkadaşlar, bir video incelememizin daha sonuna geldik. Sitemizin ismi T R C yirmi T R X nokta com'du. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.